Filmin içerisinde yoğun kan, şiddet, cinsellik, ölüm gibi duygu ve davranışlar olduğu için elbette çocukların izlemesini tavsiye etmiyoruz. Ve bu içeriklere maruz kalmış olan çocuklarla da şunları konuşmanızı tavsiye ediyorum. Çocuklara mutlaka bunun bir film olduğunu, gerçek hayatta böyle şeyler olmadığını söylemelisiniz. Bu bir dizi olduğu için insanların oyundan çıktıklarında öldürüldüklerini, gerçek hayatta ise böyle bir şey olmadığını onlara söylemelisiniz. Gerçek hayatta oyundan çıkıyorsunuz ya da yanıyorsunuz en kötü ama öldürülmüyorsunuz. Hiç kimsenin para için öldürülmemesi gerektiğini, para için dürüstlükten vazgeçilmemesi gerektiğini, ne olursa olsun bir insanı öldürmenin doğru bir şey olmadığını, öldürmek, şiddet göstermek, kesmek, vurmak, bağırmak gibi eylemlerin kendisinde de normalleşmemesi gerektiğini ona mutlaka söylemelisiniz. Çünkü asıl problem bunlar eyleme geçtiğinde ortaya çıkıyor. Yani izleyen çocuk, bu içeriklere maruz kalan çocuk gerçek hayatta şiddet gösterdiğinde, gerçek hayatta birisine, arkadaşına vurduğunda ve gerçek hayatta bu kelimeleri kullandığında problem ortaya çıkıyor. Ve bunu çözmek de evet sizin işiniz. Bunun için psikolojik destek de alabilirsiniz. Size yardımcı olabilecek insanlardan da yararlanabilirsiniz. Ama öncelikle rehber öğretmenle birlikte konuşmalısınız. Ve tabii ki yine bunun önüne geçmek için çocukla diyalog kurmanız çok önemli. Onunla sürekli bu tarz içerikleri konuşmanız, bunların yanlış olduğunu ona anlatmanız çok çok önemli. <laughs> Zamanında Elm Sokağı'nı, Chucky'yi, Freddy'nin kabusunu, Exorcist'i izlettiler bize. Bizle konuşan olmadı ama zor atlattık. Belki hala atlatamadık. Yok yok, atlatamadık. Ama çocuklarınızın bu süreci sizlerle birlikte sağlıklı bir şekilde atlatabilmeleri için onlara destek olmanız gerekiyor. O yüzden evet, eğer çocuğunuz Squid Game izlediyse, izlettiyseniz onlara destek olması gereken kişiler de evet sizlersiniz. Ve bunun için de siz de destek alabilirsiniz. Umarım bu videoda size destek olmuştur.